Gücüm yok Ceren. Tutamıyorum.
Kiko.
Deminki poz güzeldi ama yani. Hadi yine geliyor.
Dur gelir şimdi. <laughs> Bu arada şeyleri de aynı, tasmaları.
Ha evet.
<laughs>
Kanki oldular. <laughs> Bak ayağını da öyle yapar ya. <laughs>
Kiko'nun yavrusu gibi durmuyor mu?
Ay evet gerçekten.
Oğlum siz amcaoğlu musunuz?
Ay gerçekten akraba. Kuzen misiniz yoksa siz?
Tasmalar da aynı.
Hı hı. Hı hı.
Renkler de aynı.
Evet.
Günaydın dostlar. Mutfaktayız. Dün birazcık böyle alışverişe çıktık. Annemin ihtiyaçları vardı. Türkiye'ye gidecek Perşembe günü. Bugün günlerden salı. O yüzden de onun ihtiyaçlarını falan aldık. İzlediniz zaten. Cadılar Bayramı burada Kasım ayında. Burada değil yani herhalde kutlayan her ülkede. Tam da bilmiyorum. Pek alakamız <laughs> yok yani Cadılar Bayramı'yla. Ama böyle şey dekoratif şeyler falan gelmiş işte, bal kabakları, korkunç dekor eşyaları. Onlara birazcık baktık. Ben de 2025 ajandamı aldım. Dün gördünüz. Böyle rengi çok tatlı geldi. Bir daha da bulamam belki. Çabuk tükeniyor ya da yenileri geliyor. O yüzden de aldım. Böyle hazır duruyor. <laughs> Daha büyüğünü aldım. Geçen sene daha küçük bir ajanda kullanıyordum. Çok sığmıyordu her şeyi. O yüzden de böyle birazcık daha büyük bir şey aldım. O da böyle daha erken ama bir kenarda duracak. Şimdi mutfak felaket bir halde. Bugün temizlik günü. Ana gelecek. O gelmeden de tabii ki birazcık mutfağı toplamak istiyorum. Çünkü ayıp yani. Böyle bir mutfakla karşılaşsın istemiyorum. Yani inanın bu sadece bir akşam olan dağınıklık. Ve ben dün gece artık pilim bitti. Neden bilmiyorum, saat 9-10 gibi yatağa yattım ve direkt uyudum. Ve sabaha karşı kalktım. Sonra tekrar uyudum filan derken böyle günü geçirmiş olduk. Şimdi hemen buraları bir toplayacağım. Beni yargılamayın neden bulaşıklar dururken uyudum <laughs> diye. Veil de çok yorgundu. O da yapamadı. Yani dün biz bitik haldeydik. Bu arada sanırım yani tatil dönüşü biz bir rutinlere dönemedik. Yani bir toparlanamadık. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Yani toparlayacağız bir şekilde. Bu arada da ben Ekim ayı boyunca annemde kalacağım. Kiko'ya bakmak için. Aslında o yüzden de böyle birazcık rutinim tekrar değişmiş olacak. Bir ay boyunca evde olmayacağım, burada olmayacağım. Lala'yı çıkarmak için, Veil'e yardımcı olmak için gidip geleceğim ama annemde kalacağım yani işin özeti. O yüzden de birazcık böyle bir erken kalkma moduna, işte böyle <laughs> enerji moduna geçmem lazım. Hem Kikoş hem Lala olacak rutinlerimde. Bir yandan da kendi rutinlerime devam etmem lazım. Mesela yani çoktan bu dans okulunun Instagram sayfası için böyle dans videoları yüklemem gerekiyordu. Ekim ayında başlamam gerekiyordu. Hiçbir şey çekmedim ve bugün 1 Ekim. O yüzden bugün değil, bugün yapamam çünkü evde temizlik var. Ama yarın böyle 10 video, 6 video şeklinde seri bir video <laughs> çekimi yapmam lazım. Size de zaten açarım kamerayı.
Birlikte hallederiz diye düşünüyorum. Bu arada dün bir yandan da toplayayım, çenem düştü. Bu arada gene dün 3. seansımı aldım. Her şey yapışımda şunu bir koyayım bir dakika. Her seansa başlamadan gel. Ne oldu? You need something. No, I'm taking video. Her videoya başlamadan önce şey moduna giriyorum. Yani konuşacak hiçbir şeyim yok. Bu haftam çok güzel geçti ve hani konuşacak hiçbir şeyim yok gibi geliyor. Sonra nasıl oluyorsa çenem bir düşüyor ve konuşmaya başlıyorum. Yani seansların çok garip bir etkisi var gerçekten. Çok mutlu hissettiğiniz dönemde bile böyle altta yatan böyle düşüncelerinizi toparlamaya çalıştığınız konular çıkıyor ortaya. Verimli geçiyor açıkçası. Çünkü gerçekten sesli olarak hani beynimizde sürekli düşünüyoruz zaten, böyle gün içinde yatağa yattığımızda ya da oturduğumuzda sürekli arka planda bir şeyler dönüyor tabii ki, ama bunu birine sesli olarak ve karşınızdaki birinin sizi tamamen dinlediğinden emin olduğunuz, tabii ki psikolog olduğu için hani arkadaşınıza anlattığınız gibi olmuyor. Ve bir şekilde sesli duyduğunuz zaman düşünceleriniz aslında o bile çok iyi geliyor. Dün de güzel geçti yani seans ve şey, şimdi bir yandan da ev toplayıp bir yandan da konuşuyorum, yani nasıl bir şey. Şunu elde yıkayacağım, bunu da elde yıkayacağım. Yani seanslar güzel geçiyor gençler. Gene çenemin düştüğü bir seans yaşadık dün. <laughs> Bazen de üzülüyorum yani o kadar dağınık anlatıyorum ki her şeyi oradan buradan. Ama sağ olsun psikoloğum dedi ki hiç merak etmeyin, seanslar zaten böyle olur. O yüzden bu şekilde devam edelim dedi. Bu arada dün de psikoloğumdan çok ilginç bir şey öğrendim. Çok fazla düşündüğümüz zaman beyin o düşünceler içinde hata verebiliyormuş. Yani bir problem üzerine çok fazla düşündüğümüz zaman beyin seçenekler üretmeye başlıyormuş ona çözüm olsun diye direkt olarak ve çok fazla böyle üzerine düşünüldüğü zaman beyin <laughs> sistemi <clears throat> hatalı düşünceler üretiyormuş. O yüzden de çok iyi filtrelemek, düşünceleri filtreden geçirmek gerekiyormuş. Tabii ki bunun için de bence birazcık kendimizi ve beynimizi eğitmek gerekiyor. Çünkü hangi düşünce tarzımız yanlış ya da hangisi hatalı, hangisi doğru bilemeyebiliriz. O yüzden de seanslar iyi geliyor. Mesela bir karar alacağım zaman onu anlatıyorum, işte böyle bir karar almaktaydım, şöyle oldu filan diye. Mesela o da beni yönlendiriyor, kendi hatamı bulmama ya da doğrumu bulmama yardımcı oluyor. O yüzden seanslara devam.
Bu arada makine doldu yani. Bunu çalıştıracağım. Diğerlerini elimde yıkayacağım. Tamam, makine çalışsın. Bu arada sizler nasılsınız? İyi misiniz ya? Umarım iyisinizdir. Biliyorum hepimiz böyle kışa geçtik ve böyle bir belki durgunlaşma ve hüzün moduna geçmiş olabiliriz. Ama bence bu tamamen havanın etkisi, aldanmayın. Kışta da bence yazın olduğu kadar enerjik olabiliriz. Beynimizi bence kodlamayalım. Kış geldi Allah'ım falan diye. Mesela benim kodlarımdan biri başlamaya başladı bile. Mesela kış aylarında ben genelde şişerim ve kilo alırım. Bence bu bizim böyle genetik evrimize dair bir şey mi onu da bilmiyorum. Çünkü hani kışın böyle insan yağ toplayıp hani soğuğa karşı daha korunaklı olmak istiyor ya, ben hep ona bağlıyordum. Hani kışın, yazın böyle eriyorum. Kışın böyle sanki vücudum yani su topluyor, yağ topluyor gibi bir kodum var. Bence bu doğru çünkü hayvanlarda da bence öyle oluyor. Mesela Lala yazın kilo veriyor, kışın kilo alıyor. Aynı yemeği yemesine rağmen. Acaba biz de mi öyleyiz ya da bu benim beynimin <laughs> bir kodu mu bilmiyorum. Ama bu sene o kodu kıracağım ve diyeceğim ki kışın kilo almayacağım yani. Bu arada kışın benim yeme şeyim de artıyor. Yani yeme isteğim de artıyor. Onu birazcık dengelemem lazım. Çünkü gerçekten uzun bir sürede sağlıklı bir şekilde kilo verdim. Bu arada kilo ile ilgili de böyle kiloluyum tarzı değil ama gerçekten dansla ilgili bir iş artık hani ciddi olarak öğretmenlik dışında hani çok insana hitap edeceğim bir şeye giriyorum. O yüzden de ciddi dikkat etmem gerekiyor. Bunu şey gibi böyle baskı gibi algılamayın. Aa, kilo kilo kilo. İşte kendimize bakacağız. Kendimizin en iyi hali neyse ona ulaşmaya çalışıyoruz. Ama en iyi halimiz ne onu da bilemeyiz. Önemli olan mutluluk. Ay gene çenem düştü, farkında mısınız? Buraları ben bir yıkamaya koyulayım arkadaşlar.
Böyle bir şey yapayım. Murat'ı öyle tanıdık çünkü. Hani her şey hazır. Dike olacak Murat. Yani bir de o kadar sevdim.
Daha olur öyle. Senin babanı özlesin.
Babaannem babam annesini ödeyeceğim dedi. Baba. Tabii ki de istemezdim. Ne yazık ki hayatta her şey insanlar için.
Çok geç kaldık. İnanılmaz geç kaldık. Yani 6'daydı antrenman. 6.30'da orada olacağız diye gösteriyor harita şu anda. Ve stres olduk çünkü yarım saat gitti. Neyse, hızlı bir antrenman yaparız.
Dirígete hacia el noroeste en Avenida de la Palmera hacia Avenida de la Guardia Civil.
Bu arada hiç de gitmek istemiyorum. Yani çok yorgunum ama gitmek iyi gelecek diye düşünüyorum.
Dentro de 150 metros, haz un cambio de sentido.
Bakalım. Yani yarım saatlik bir antrenman yapabileceğiz sadece.
Haz un cambio de sentido.
Birazcık da böyle stresli bir şekilde trafik beni çok korkutuyor arabada özellikle.
Luego gira a la derecha hacia Avenida Molino.
Ama yapacağız. Güzel geçecek antrenmanımız. <laughs> Veli de sinirli yani. Veli biraz önce çünkü bir tane araba şey yaptı. Böyle önümüze kırdı bir anda. Sinyal vermeden falan. O da bizi birazcık gerdi. Ama neyse, güzelce sporumuzu yapacağız. Spordan sonra daha iyi hissedeceğimizi biliyorum çünkü.
Dentro de 600 metros, gira a la derecha hacia Glorieta de los Marineros.
Bu da çok konuşuyor bu harita. Neyse, öpüyorum. Görüşürüz sporda. Gene kapatamadım değil mi ya?
Firme. Dos. Venga, vamos a ir. Tres. Cuatro. Empuja. Una. Ahí, un poquito más abajo. Ahí. Tres. Fuerte. Cuatro. Cinco. Tres. Cuatro. Tres, cinco. Otro poquito más abajo. Ahí. Tira fuerte, sí. Una. Cerrada. Tres. Tres. Eso. Vale. Cuatro. Cinco. Seis. Siete.
She will change it when she's go. She this. Dos.
Voy a moverlo.
Estimados clientes, os informamos de que
Arkadaşlar sonunda eve geldim. Biraz yorulduk. Hatta biraz değil, bayağı bir yorulduk. Ama şöyle bir güzellik oldu. Geç kalmıştık yarım saat. Hocamız dedi ki sorun değil. Hani sizden sonra boşluğum var. O yüzden bir saat yapabiliriz dedi. O yüzden bir saat <laughs> antrenman yaptık. Ve ben çok zorlanıyorum. Çünkü hayatımda hiç böyle ağırlıkla bir spor yapmadım. Konservatuar zamanımda da yapmadım. <clears throat> Hiç de ihtiyaç duymadım açıkçası. Ama böyle ağırlık zaten bazı şeylerde önce ağırlıksız yapıyorum. Sadece demirle. Sonra bakıyorum ki hoca tamam yapabilirsin deyince çok böyle küçük ağırlık takıp hani böyle kaldırıyorum falan. Onda bile suratımı gördünüz zaten böyle. Çok kötü. <laughs> Ama neyse ilerleyeceğiz yani yavaş yavaş olacak. Şimdi artık akşam oldu. Lala'yı parka çıkardım. O görüntüleri hiç çekmedim çünkü hava kararmıştı. Ve dedim ki yani görüntüler de güzel çıkmayacak. Zaten top oynadık. Ondan sonra arkadaşımızla bir yerde oturduk. Veil de geldi. Onun köpeği Lala falan bir yerde oturduk. Sohbet ettik derken eve geldik. Bu arada bugün herkes yani masada otururken konuştuğumuz konu da daha bugün salı ama herkes sanki cuma günüymüşçesine bir yorgunluk içindeydi. Bence hava değişiminden dolayı artık kış moduna bence geçtiğimiz için diye düşünüyorum bu yorgunluk. Çünkü daha haftanın başındayız yani. Şimdi de dedim ki artık şu yüzümü bir yıkayayım. Bunu kullanıyorum biliyorsunuz. Bayağı bütün videolarımda görüyorsunuzdur. Önce bir yüzümü ıslatayım. Evet. Burada ben şu Foreo'yu kullanıyorum ama inanın hani bir yararı var mı? İnanın ki bilmiyorum. Sadece çok geçmiş bir zamanda özenip aldım. Zaten çok eski bir modeli. Atamıyorum da. O zaman da bence pahalıydı. Şu anda da pahalı zaten yeni ürünleri. O zaman niyeyse böyle bir özenip almıştım ama hani gerçekten temizlik açısından iyi mi? Faydası var mı bilmiyorum. Ama en azından kan dolaşımımı hızlandırıyor diye ara ara bununla yıkıyorum. Bu ara cildim çok kötü benim ya. Gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. Bir cildiye gitmek istiyorum. Ama cildiye de şimdi bana kesin bir ilaç, hap falan verecek. Onu da kullanmak istemiyorum. Kremleri de kullanmak istemiyorum. Çünkü çok agresif kremler oluyor. Kendi kendime halletmeye bir çalışacağım. Eğer halledemezsem gideceğim. Ama böyle yeni çıkan sivilceler için değil de aslında sivilce izleri için bir tedaviye başvurmak istiyorum. Ama onlar da artık kimyasal içerikli mi olur? Başka bir yolu var mı açıkçası bilmiyorum. Bir de kimyasal içeriklerden ben gerçekten çok çekiniyorum yani. İyi yaparken kötü yapmayalım tekrar cildimizi ama tabii ki bilemiyorum.
Ben bunu bir yıkayayım. Oh. Gül suyu sıkacağım. Aslında normalde şu peeling pedlerinden, toniklerinden kullanıyorum gece. Hem böyle cildi arındırıyor. Ama bugün böyle cildim birazcık hassas hissettiğim için gül suyu kullanacağım. Biraz böyle bir yatıştırsın diye iyice sıkıyorum. Bu arada bu ikisi benim aynı marka. Ve hem doğal içerikli hem de hayvanlar üzerinde zaten test yapmıyor ama ne İspanya'da ne de Türkiye'de bulabileceğiniz ürünler. Ama genel olarak gül suyu her zaman rahatlatıcı bir etkisi var. Lavanta özlü ve aloe veralı içerikli bir temizleyici. Markası önemli değil ama bu içerikler gerçekten gül suyunun ve lavantanın mesela aloe vera'nın çok güzel etkileri var. O yüzden markası önemli değil ama bu içeriklere sahip ürünleri deneyebilirsiniz. Bu arada bu şekilde öneri vermek hani benim haddime mi <laughs> bilmiyorum. Çünkü cildim zaten yani çok iyi değil ama bence bu ürünleri kullanmasam, hani daha agresif ürünler kullansam bence daha kötü olabilirdi. Şunu süreceğim. Biliyorsunuz ben bu kremi çok seviyorum. Türkiye'de de var zaten. Hem fiyatı da uygun hem de bu özellikle gece kremi. Cilde hassassanız, cildiniz hassassa kullanmayın ama özellikle bu gece kremini ben çok seviyorum. Sabah pamuk gibi kalkıyorsunuz. Gündüz kullanılmıyor çünkü böyle çok küçük soyuyor cildi. Tabii ki fark etmiyorsunuz soyduğunu ama yani sürdüğümde bile muhteşem pamuk gibi yapıyor. Ben gayet memnunum. Sivilce de yapmıyor. O yüzden gece kremi olarak bunu kullanıyorum mutlaka. Bu arada göz kremini unuttum sürmeyi. Kremi olarak da bunu kullanıyorum. Bundan da gayet memnunum. İlk defa bir göz kreminin bu kadar çabuk hani sürer sürmez etkisini görüyorum. Şöyle bir daha göstereyim. Aydınlık bir hava veriyor. <laughs> Hava veriyor da ne demekse. Yani bakın hemen böyle bir aydınlanıyor ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Ama sanki öyle bir etkisi var ve çok güzel nemlendiriyor. Ve böyle hani bazı nemlendirici göz kremleri yağ bezesi yapıyor ya gözün altında. Bunda hiç öyle bir şeye karşılaşmadım. Ve böyle çok serinletici bir etkisi de var. Gösterebileceğim size. Bugün sürmeyeceğim ama normalde gene göz kremimle aynı markanın retinolüne başladım. Çok düzenli kullanmıyorum açıkçası. Çünkü böyle yavaş yavaş arttırarak gitmek gerekiyormuş. İşte önce haftada bir kere, sonra haftada iki kere, haftada üç kere diye yavaş yavaş Cildi alıştırmak gerekiyormuş. Tabii ki genç ciltlere özel bir ürün değil. Yaşlanma karşıtı bir ürün ve yenileme özelliği olan bir ürün. Bakın daha özenli kullandığımda daha faydasını göreceğim diye düşünüyorum. Vallahi bu kadar. Dişler fırçalanmıştı zaten. Yüzümü de şimdi bitirdim. Artık yatayım diyorum. Gerçekten bugün hem böyle ev rutinlerini gerçekleştirdiğim hem de hani spora gittiğimiz bir gün, tatilden sonra ilk defa gittiğimiz bir gün oldu. Birazcık rutinlere yavaş yavaş dönmeye başladık. Tam dönmeye başlarken aslında hayatıma yeni bir rutin ekleniyor. Bir ay boyunca işte annemde olacağım. Yarın annem gidiyor. O yüzden bugün onun biraz hazırlıklarına yardımcı olmak istiyorum. Bir de evden ne götüreceğim, ne yapacağım onları hazırlamam gerek. Ama onu yarın sabah yapacağım artık. Bugün şöyle güzel bir uyku çekip dinlenmek istiyorum. Ama yarın tekrar yeni bir vlog açacağım. Annemin <laughs> gidişini, Kikoş'u ve evdeki düzenlerimi izleyeceğiniz yeni bir seri olacaktır. Çünkü bir ay boyunca evde olmayacağım. Annemde kalacağım. Bol bol <laughs> kikolu günler bizi bekliyor. O zaman videoyu burada kapatayım. Hepinize iyi geceler ve hepinize iyi haftalar diliyorum. Haftanın ortasındayız. Birazcık daha zamanımız var bitirmeye. Ama umarım güzel bir şekilde devam ediyordur haftanız. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.